Merhaba arkadaşlar, ben Mahmut. Bugünkü kutu açılış videomuzdaki konuğumuz Vodafone'un Blade V isimli telefon modeli. Ülkemizde Vestel'in Manisa fabrikasında üretilen bir model bu ve cihazın detaylı bir incelemesi yakın zamanda sitemizde olacak. Ama isterseniz öncelikle bir kutu açılış gerçekleştirelim birlikte. Mıknatıslı bir mekanizmaya sahip kutu. Şöyle açtığımızda test için bir model tabii ki. Öncelikle telefon bizi karşılıyor. Telefonu jelatininden açmadan önce içinde başka neler var kutunun, bunlara bakalım. Öncelikle şu dolguyu kaldırarak başlayalım. Garanti belgesi geliyor karşımıza. ZTE logosunu görüyoruz. Burada bazı bilgiler yer almış. İçinde neler var neler yok. Kutu içeriğine dair bilgiler var. Hızlı başlangıç kılavuzu Vodafone Blade V için. Micro USB şarj kablosunu görüyoruz. Şöyle gösterelim. Ve bu kabloyu dönüştürücü bir de fiş bulunuyor. Bunu da açıp göstermek istiyorum şu şekilde. Öncelikle buraya USB kısmını getiriyorsunuz. Bunu da fişe takarak cihazınızı daha hızlı bir şekilde şarj etmeniz mümkün olacak. Bataryayı gösterelim. Yine ZTE logosunu görüyoruz. Ürünlerde katkı payı büyük. Birçok telefonun da arkasındaki isimlerden bir tanesi biliyorsunuz Çinli ZTE. Mikrofonlu bir kulaklık geliyor ki standart olarak kısa kablo ve uzun kablo olmak üzere böylelikle ensenizin arkasından dolandırabileceksiniz. Burada da panel bulunuyor konuşmaları cevaplayabilmeniz için. Kutu içeriğimiz bunlardan ibaret arkadaşlar. İsterseniz bir de son olarak artık kısaca telefonumuza bir bakış atalım. Jelatinli şu şekilde açtığımızda Vodafone Blade V elimde görüyorsunuz. Avucuma oturacak küçük boyutlarda bir telefon. Kamerası, flash ışığı, Vodafone logosu dikkat çekiyor. Alt kısımda hoparlörler var. Jelatinini daha açmadık. Siz de gördüğünüz üzere. Kutu içeriğinde yer alanlar böyle. Telefonu da elimde görüyorsunuz zaten. Yakında detaylı bir incelemesiyle karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın.